Muhammed Esad Erbili Hazretleri Divan-ı Esad.
Ne yerden kârbân-ı gam geçer olsa konar bende, belâ râhında şimdi bir mu'ayyen menzil oldum ben. Esîr-i dest-i hicrânım, garîb-i külbe-i ahzân, Ne derd-i hicre can verdim, ne yâre vâsıl oldum ben. Lebin devrinde feryat eylesem ney gibi hoş ammâ, Ne bir dem nâlesiz kaldım, ne vasla nail oldum ben. Siyeh bahtım eğilmiş kâmetim hâl-i perîşânım, Gören ârif bilir kim müptelâ-yı kâkül oldum ben. Refîk-i derd-i gamdan başka sormaz kimse ahvalim. O günden kim tarîk-i ehl-i ışka dâhil oldum ben. Görünce rehzen-i gamzen sulûk-i rahdan kaldım, Ne evsat haletin buldum, ne pir-i kâmil oldum ben. Gam-ı sevda elinden ben de şaştım es'ada zira, Ne mecnun gibi lâyakıl, ne de akıl oldum ben. Seslendiren Abdullah Can.